Evet arkadaşlar merhaba. Başta Hatice Karamuk olmak üzere kar ve buzun üzerinde saatte 150-160 kilometre ile gitmemi çekemeyen bazı arkadaşlar olduğunu tespit ettim. Özellikle Serdar Dalkıran'ın bu işi nasıl yaptığımı merak ettiğini, Onur Gürtey'in <laughs> kar lastiği mi alıp almadığımı, sevgili deli şoför Erdinç Kotan'ın da benden korkulacağına yönelik bir takım yorumları oldu. Annemler evde beni dövmekten beter ediyordu. Babam bir daha arabayı vermeyeceğim sana falan deyince ben de işi kar üzerinde nasıl 150 ile 160 ile gidilebileceğini anlatmak üzere size bu videoyu yapmak istedim. Öncelikle kar üzerinde 150 ile gidebilmek için bir adet Photoshop programı lazım. Burada görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra daha önceden herhangi bir yolda, benim gibi kupkuru bir yolda 150 ile giderken bir fotoğrafı çekiyorsunuz arabanın göstergesini. Daha sonra da bugün olduğu gibi tamamen göstergeyi göstermeyen şekilde buzlu karlı yoldan bir fotoğraf seçiyorsunuz. Ondan sonrasını Photoshop'ta nasıl yapıldığını şimdi hep beraber canlı canlı yapayım. Siz de görün. Yani kardan bu işin olduğunu düşünenler oldu. Tabii ki o kadar sorumsuz bir sürücü değiliz. Sadece basit bir iki Photoshop tekniği kullanarak hızlıca bir şekilde bu işi de görelim. <clears throat> Ondan sonra bana sorular geldi. Bu kadar sorumsuz musun? İşte insanları düşünmüyorsan, kendini düşünmüyorsan insanları düşün falan tarzında bana bazı sorular geldi. Tabii ki o tecrübemiz var. Yani buzda öyle gitmeyecek bir tecrübemiz sahibiz. Çeşitli bir iki tane çok basit renk ayarlamaları ile ben size şu anda burada hızlıca göstermek adına çabucak yapıyorum.
İşte bu yöntemle arkadaşlar, hızlıca göstermeye çalıştığım bu yöntemle siz de karda rahatlıkla 150 ile gidebilirsiniz. Bir iki de renk düzeltmesi yapalım. Bayağı annemler sordu yani, hani hiç sende utanma yok mu falan dediler. Ben de tabii şu anda yöntemi size göstereyim istedim. Şöyle koyabiliriz. Hatta bir de buna bir şekil yapalım. Veya yapmayalım. Hatta biraz daha inandırıcılığı arttırmak için şöyle hemen basit bir şekilde şöyle bir ışık hüzmesi falan da konabilir. İşte karda 150 ile bu şekilde gidiliyor. Bir bilginiz olsun. Sevgiler, saygılar diliyorum.